Giresun Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nin ilk mezunları iki bin on altı iki bin on yedi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği Bölümü mezunlarımın benim hayatımda çok özel ve güzel bir yerleri var. Kendileriyle hakikaten uzun yıllar, üç yıl boyunca dersler yaptık. Çok güzel günler geçirdik. Kendilerini çok sevdiğimi ifade etmekten mutluluk duyuyorum. Mezuniyetlerine katıldığım için onurluyum, gururluyum. Kendilerini tebrik ediyorum. Allah'a emanet olunuz.
Sevgili öğrencilerimiz, umut ediyorum ki, zannediyorum ki dört sene önce geldiğinizde daha değişik bakıyordunuz Din Kültürü Ahlak Bilgisi bölümüne, İslami İlimler Fakültesi bölümüne. Ancak gelinen noktada gördünüz ki bu bölüm sadece atanmaya e, faydalı olacak bir bölüm değil. Onun yanında hakikaten e, hayatta da insanı başarıya götürecek ve e, ölene kadar insanla ilgileneceğiniz bir bölümdü. E, belki bir ikiniz istisna, yüz elliye yakın e, arkadaşlarımızın hepsi bölümden severek mezun oldular. Allah yolunuzu ve bahtınızı açık etsin. Birkaç şey söylemek istiyorum bir abiniz olarak, bir hocanız olarak. Bir, ömrünüz, hayatınızda kendi aleyhinizde olsa da doğruluktan ayrılmayın. Hadis derslerinde, şey, İslam tarihi, siyer derslerinde de gördüğümüz gibi emanetten ayrılmayın, emin olun. Bir diğeri de mutlaka ve mutlaka bir e, hedefiniz olsun. Çünkü dünyanın gidişatını değiştiren hep sosyal bilimcilerdir. İyi ki İslami İlimler Fakültesine geldiniz. İyi ki İlköğretim Din Kültürü Ahlak bölümüne girdiniz. Ve bundan sonra otuz kırk yıl boyunca yetiştirdiğiniz öğrencileri vatanına, milletine hayırlı birer çocuklar olarak yetiştireceğinize inanıyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize güle güle diyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Fakültemizin Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği bölümünün ilk ve son mezunu olan arkadaşlar, sizlerle güzel bir dört yıl geçirdik. Bundan sonraki hayatınızda da başarılar dilerim. Rabbim sizi hep güzelliklerle karşılaştırsın.
Sevgili ve değerli öğrencilerimiz, dört yıldan beri burada beraber olduk. Dört yıl önce geldiğinizle bugün geldiğimiz noktada dört yıl boyunca öğrendikleriniz, kazandığınız tecrübe, bilgi birikiminizle çok fark edilir bir duruma ulaştığınızı gördük. Bundan çokça memnun kaldık. Bundan sonraki hayatınızda da burada öğrendiklerinizle çok daha iyi başarılara imza atacağınızı düşünüyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Burada kazandıklarınızı mesleki hayatınızda da uygulamanızı bekliyoruz. Allah'a emanet olunuz, yolunuz açık olsun.
Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, yani sizin buraya ilk geldiğiniz zamanları da çok iyi hatırlıyoruz. Küçücüktünüz. <laughs> Ama şimdi mezun olacak, öğretmen olacak olgunluğa eriştiniz. Ya size söyleyeceğim aslında, e, söyleyeceklerimi daha doğrusu derslerde fazlasıyla söyledim ama son kez bir kez daha hatırlatmak isterim. E, hepiniz iyi öğretmenler olacaksınız. Buna inancım tam. Bütün hocalar olarak zaten buna inanıyoruz. Olmasını da arzu ediyoruz. Söyleyeceğim tek şey var aslında. E, düşünmekten, e, sorgulamaktan asla ve asla korkmayın. E, bunu yaptığınızda her şey çok daha anlamlı hale gelecektir. Hepinizi çok seviyoruz. Yolunuz açık olsun.
Giresun Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi olarak Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Bölümü mezunu öğrencilerimize bundan sonraki hayatlarında sağlık, sıhhat, afiyet ve başarılar diliyorum. İnşallah yaptıkları işlerde, görevlerinde ve vazifelerinde başarılı olurlar. Vatana, millete, memlekete, ümmeti Muhammed'e faydalı, hayırlı hizmetler ifa ederler. Teşekkür ediyorum.
on iki yıl emeklilikten sonra Giresun İslami İlimler Fakültesi'nde ihtiyaçtan dolayı buraya çağrıldım. Seve seve geldim ve bu öğrencilerimizle derslerimizde hakikaten faydalı olduğunu düşündüğüm birlikteliğimiz oldu. İlk geldiğimdeki öğrencilerin durumuyla mezuniyetteki durumlarını gördüğümde de buradaki hocalarımızın hakikaten bu öğrencilere bir şeyler verdiklerini gördüm. Bundan da gayet memnun oldum. Bu öğrencilerimiz inşallah hayatta başarılı olacaklardır. Öğrencilerine, memlekete faydalı hizmetler yapacaklardır. Buna inanıyorum. Burada bu öğrencilerimizin, artık öğrenci demeyelim de bu öğretmenlerimizin gittikleri yerde öğrencilerine Bir ileride arkadaş olacak durumu düşünerek onlara öyle davranacaklarını düşünüyorum. Sevgiyle, saygıyla öğrencilerine bir şeyler vereceklerini düşünüyorum. Onlara çok başarılar diliyorum hayatlarında.
Değerli arkadaşlar, hepinizi mezuniyetten dolayı e, öncelikle tebrik etmek isterim. Zorlu bir süreç yaşadınız. Ee, Abdurrahman Hoca'nın deyimiyle ilk geldiğinizde hemen diplomayı alıp gitmeye hazırdınız. Ancak yaşadığınız dört yıl boyunca e, aldığınız dersler ve eğitimler sonunda e, bunu böyle yapmadığınızda herhalde memnun olmuşsunuzdur. Çünkü bu eğitimi alıp gitmek, diplomaya bu şekilde sahip olmak eminim ki hayat boyu işinize yarayacaktır. Beraber İngilizce başta olmak üzere Arapça okumalar yaptık. Artık bilemiyorum ne derece faydalı oldu, et, hayatta ne kadar işinize yarayacak. Ancak hepinizi, hepinizi seviyoruz, sayıyoruz. Hayat boyu güzel bir yaşam, hayat yaşamanızı, iyi bir meslek hayatı yaşamanızı, güzel bir yuva kurmanızı ve bugünleri hayırla yad etmenizi, bizi de dualarınızda zaman zaman unutmamanızı, hatta sadece dualarda değil, geldiğinizde ziyaret etmenizi bekleriz. Hepinize başarılar diliyorum. Tek tek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum.
Değerli iki bin on altı iki bin on yedi mezunlarımız, sizlerle gerek ders ortamında, gerek ders dışında geçirmiş olduğumuz her bir anın, her bir saatin, her bir dakikanın bir anlamı vardır. Bizler bu anlamı, bu anları hiç unutmayacağız. Umarız sizler de bizleri unutmazsınız. Bundan sonraki hayatınızda bahtınız açık olsun, yolunuz açık olsun, şansınız hep yaver gitsin. Sizleri canı gönülden, yürekten tebrik ediyorum. Allah'a emanet olunuz.
Sevgili arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz, dört yılda geldi geçti. Mezun olup gidiyorsunuz. Yolunuz açık olsun. Hayatınızda, çalışmalarınızda size başarılar diliyorum. Peygamber Efendimizin izinden giden, iyi öğrenciler yetiştirebilen, başarılı öğretmenler olmanızı diliyorum. Bizleri de burada yaşadıklarınızı, öğrendiklerinizi unutmayın. Biz de sizi unutmayacağız. Vedalaşmıyoruz, görüşmek üzere diyorum. Hepinize yolunuz açık olsun diyorum.
Sevgili gençler, dört yıl önce öğrenci olarak bu fakülteye geldiniz. Ee, şimdi ise aldı, almış olduğunuz eğitim ve donanımla buradan birer öğretmen, birer meslektaş olarak mezun oluyorsunuz. Sizler yurdun her tarafına yayılacaksınız. Sizlerden bilgi bekleyen gençlere burada almış olduğunuz bilgileri sevgi ve güler yüzle, e, süsleyerek öğrencilere sunacaksınız. Sizlere şunu tavsiye ediyorum. Bizler sıradan bir öğretmen değiliz. Bizim branşımız din, din dersi branşı. Öğrencinin hem ruhuna hem, e, dimağına hitap edeceğiz. Bu sebeple dersimizi verirken mutlaka öğrencilere önce kendimizi sevdirmeliyiz. Sizi seven bir öğrenci hiç unutmayın ki dersinizi de sevecektir. Bu se-, sizin sayenizde bir öğrenci din dersini severse bunun mükafatı çok büyük olacaktır. Ama notu silah olarak kullanır, öğrenciye sevgi göstermezsek ve sizin yüzünüzden bir öğrencimiz, e, din dersinden soğur, dolayısıyla dinden soğur ise bunun vebali de, vebali de çok büyük olacaktır. Bu sebeple sevgi ve güler yüz elimizdeki en büyük, e, özelliğimiz olsun, e, bilgi sermayemiz olsun, e, s-, kesinlikle notu silah olarak da kullanmayalım. Sizlere meslek yaşamınız boyunca başarılar diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olunuz. E, bu ayrılık ömür boyu bir ayrılık değildir. Sadece yeni gelecek öğrencilere yer açılması ayrılığıdır. Hepinize başarılar diliyorum.
Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği Bölümü mezunu arkadaşlarımız. Siz bizim ilk göz ağrımızdınız. Biz sizinle hoca olduk. Üniversitede hocalığı tattık. Allah-u Teala ömrünüzün kalan kısmını burada çektiğiniz çilelerin, sıkıntıların, emeklerin karşılığını bol bol kat kat alacağınız şekilde takdir eylesin, nasip buyursun. Ömrünüzün kalanını bugününüzden daima daha iyi olsun. Başarılar diliyorum.
Giresun Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği ilk ve son mezun arkadaşlarımı saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizlerle yapmış olduğumuz geziler, programlar, sohbet meclisleri her zaman gönlümüzde ayrı bir yer tutacaktır. Bundan sonraki hayatınızda başarılar, sağlık ve sıhhat diliyorum. Allah'a emanet olun.
Giresun Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi İlköğretim Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği Bölümü iki bin on altı iki bin on yedi öğretim yılı mezunları. Sizlerle birlikte bu fakülteye başladım ve sizleri şu an uğurlamak gerçekten beni duygusal olarak çok etkiledi. Kendim de bir Dikab mezunu olarak sizleri hiçbir zaman unutmayacağımı, her zaman, e, benim için ayrı bir yeriniz olduğunu belirtmek isterim. Allah'a emanet olunuz.
iki bin on yedi yılında mezun olacak siz Dikaplı kıymetli arkadaşlar. Siz bizim hem ilk öğrencilerimiz oldunuz. Birçok hocamız, eee, sizle ilk üniversite deneyimlerini yaşadı. Kah güldük, kah ağladık. Bazen belki kalbinizi kırmış olabiliriz. Bazen güzel günlerimiz geçti. Eee, sonuç itibariyle zaman akıp gidiyor ve, eee, sizinle olan birlikteliğimizin sonuna geldik. Eee, ben sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum şahsen. Eee, öğretmenlik alanında tabii daha önce küçük bir tecrübem olmuştu ama, eee, sizinle de çok fazla şey öğrendim. Siz de, eee, yarın bir gün inşallah çok yakın zamanda öğretmen olduklarınızda, eee, bizim, eee, size söylemiş olduklarımızı inşallah tecrübe edeceksiniz. Hepinize hayat yolunda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Mezun olan sevgili kardeşlerime bundan sonraki yaşamlarında başarılar diliyorum. Artık sizler gelecek nesillerin geleceği konumundasınız. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinize tekrar başarılar diliyorum.
Mezun olan arkadaşlarım, yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrenciler, sizlere hayat boyu başarılı, mutlu, sağlıklı ve uzun yıllar dilerim. Unutulmamak dileğiyle.
Sevgili arkadaşlar, mezuniyetiniz hayırlı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hayatınızda başarılar.
Arkadaşlarım, e, ilk, okula ilk geldiğiniz günleri çok iyi hatırlıyorum. Nasıl mahcup, ne kadar muzdarip durumdaydınız. Ama bugün bakıyorum, o kadar güzel kendinizi geliştirmiş, o kadar güzel hayata hazırlamışsınız ki sizleri şimdiden tebrik ediyorum. Ve gelecekteki hayatınızda da gerçek anlamda mutluluklar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Giresun Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Bölümü iki bin on altı iki bin on yedi dönemi mezunu arkadaşlar, sizleri selamlıyorum. Bundan sonraki hayatınızda başarılar dilerim.
Görev yapacağım. Öğrencilerimin milli ve manevi değerlerini yücelteceğime, milli ve manevi değerlerini yücelteceğime, adaletli davranacağıma, adaletli davranacağıma, eleştirel düşünen, eleştirel düşünen ve sorgulayan, ve sorgulayan, kendini ve Rabbini bilen nesiller yetiştirmek için, kendini ve Rabbini bilen nesiller yetiştirmek için, gayretimi esirgemeyeceğime, gayretimi esirgemeyeceğime, yaptığım mesleğin, yaptığım mesleğin peygamber mesleği olduğunu unutmadan, peygamber mesleği olduğunu unutmadan, öğrencilerimin, öğrencilerimin sadece zihnini değil, sadece zihnini değil, kalplerini de eğitmek için çalışacağıma, Yılmadan ve azimle görevime devam edeceğime,
Yılmadan ve azimle görevime devam edeceğime, And içerim.
and içerim. Allah yar ve yardımcınız olsun.